Koçun arkasında kim var?
Arkasında kim var?
Kim var?
Koçun arkasında kim var? Bir araştır sen.
Kim var? Kim var abi?
Bir araştır.
Sen söyle abi, biliyorsan.
Gezi olaylarında kim verdi parayı onlara?
Söyle işte abi.
Hayır, siz biliyorsunuz.
Abi sen söyle, ben bilmiyorum abi.
Biliyorsun, biliyorsun.
Ben bilmiyorum abi.
Çok iyi biliyorsun.
Kim var? Kim var abi?
Yani bu millet oyuna gelmez. Unutma bunu.
Tamam da abi. O şey neydi o adamın adı? Osman Kavala içeride mesela. O zaman Koç'u da alsalardı, Ali Koç'u da alsalardı abi.
Bu millet oyuna gelmez hiç.
Abi siz itham ettiniz Ali Koç'u. Şu an Osman Kavala nasıl içerideyse Ali Koç'un da o zaman içeride olması gerekiyor size göre.
Hayır. Hayır. Ne? Onu o devlet karar verir, merak etme. Bu devlet nasıl?
Nasıl karar verir abi? Yargı yok mu abi, yargı?
Nasıl yargı? Var yargı.
Evet. Siz suçlu ilan ettiniz zaten Ali Koç'u.
Var. Suçlu. Peki gezi olaylarında kim finanse etti?
Abi devletin savcıları, abi devletin savcıları yok mu?
Var.
Tamam da siz savcılığa suç duyurusunda bulundunuz mu?
Bak ben şunu söyleyeyim. Bu millet öyle kolay kolay oyuna gelmez. Siz boşuna kürek çekiyorsunuz.
Tamam, gelme. Neye kürek çekiyoruz abi?
Ya siz böyle provoke ediyorsunuz bizi.
Biz kimiz abi? Biz kimiz abi?
Ki siz kimsiniz bilemiyorum.
Biz kimiz abi?
Bilemiyorum.
Nasıl bilemiyorum?
Bilemiyorum.
Ben de siz kimsiniz bilemiyorum.
Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım.
Abi ben bir şey söyleyebilir miyim?
Buyur.
Ben gençler hakkında konuşmak istiyorum.
Buyur.
Daha demin dediler ki sen boş ver 65 yaş üstleri, hepsi cahil bunların, boş ver de. Gençler hakkında çalışmıyor dediler değil mi? Ben kuaförüm, bayan kuaförüyüm. Ben bayan kuaföründe usta olmama rağmen asgari ücretten az alıyorum. Az alıyorum bak, asgari ücretten az alıyorum. Ve şu an diplomam, her şeyim var ama yine dükkan açamıyorum. Niye? Maddi durumum yok. Benim babam Kıbrıs'ta çalışıyor. Kıbrıs'ta tek başına şu an bir evi geçirmesi lazım değil mi?
Evet.
Geçiremiyor. Kıbrıs'ta çalışıyor. Yurt dışında para alıyor, buraya gönderiyor. Buradaki ev geçmiyor yani.
Geçinmiyor.
Gençlerin telefonla içtiği kahvelere takıyorlar ya. Yani hiç mi yaşamayalım biz? Ben bu telefonu bak yemin ederim bu telefonu 15 yıl sonra kendim alabildim. Kendim 15 yıl sonra isteye isteye alabildim yani.
Çalışarak yani.
Çalışarak aldım yani. Kimsenin de desteği yok. Ben kendi hakkımla aldım. Yani herkes boş boş konuşmasın kimseye.
Artık telefon muhabbeti bitti. Artık hayır.
Aynen yani. Buradan bir tanesi de telefonu çıkar kafasına çarparım vallahi yani.
Yo yo. Telefon yo yo artık telefonu sormuyorlar.
Vallahi kafasına çarparım şu an.
Yok. Telefonu sormuyorlar.
Birisi dese telefonu çıkar.
Kafeler dolu, restoranlar dolu diyorlar.
Ben hiç mi kahve içmeyeceğim?
Hı?
Hiç mi yemek yemeyeceğim dışarıda? Hepsi yaşamış bu zamana kadar.
Bir saniye bakayım.
Pazar günü lokantaya gittim.
Hı.
Dedim yemek yiyeyim ama içeri giremedim.
Ailecek bir yemek yemeye çık bakayım.
Nerede?
Ke?
Nerede?
Rize'de. Kapının önü dolu yani. Ben dedim düğünü var ne var dedim. Kapının o yemek sırası bekliyor. Yemek sırası bekliyor.
Ne anlatmak istedin abi?
He. He. Millette keyif çok, onun için çalışma yok.
He, her yer lokanta, millet yemek yeme lokantaya gidiyor.
Aynı öyle abi. Millet çalışmıyor, yiyor bizi yatıyor ya.
Hakikaten ha.
Yalan mı?
Tamam da abi doğru da yani bu millet niye şikayet ediyor abi o zaman ya?
Yalan mı yani? Çalışmıyor abi. Millet şikayet.
Niye?
Millete dersen aç aç dersen millete aynısını der. Millete aç demeyeceksin.
He?
Millete aç demeyeceksin. O siyasetçiler milleti aç etti.
Milletin parası da var, hepsi de var.
Millet rahat aslında.
He, rahat, çok rahat.
Rahat.
He. Bak ben 2000 lira yovmaya verip çay toplatıyorum. 2000 lira.
Abi ben
2000 lira.
He.
asgari ücretten az para alıyordum.
Kim vardı?
Ben yanlış anlamadım, akşama kadar köpek gibi çalışıyorum.
Ben bak ben de tek çalışan bak ben de tek çalışan biriyim.
Aldığım parayı ben dışarıda yemeyeceksem ne anlamı kaldı? E tamam, ben akşama kadar köpek gibi çalışıyorum.
He. Ben gidiyorum köyde köye gidiyorum 2000 lira yovmaya veriyorum ben.
Kendime kahve yemek yemeyeceksem ne anlamı kaldı?
2000 lira.
Sen beni bir kere dışarıda yemek yerken gördün diye bende para var anlamına mı geliyor?
He.
Ben akşama kadar anam ağlıyor lan milletin şeyini temizleyeceğim diye yani.
Biz de çalışıyoruz, biz de çalışıyoruz. Bak biz de çalışıyoruz.
Tamam ben bu parayı yemeyeyim mi? Sen beni bir kere kafede yemek yerken gördün diye bende para var anlamına mı geliyor?
Ya ben seni burada gördüm, kafede görmedim ben. Sen bak, Millet kafelerde dolu.
Ha örnek veriyorum, millete söylüyorsun ya. E dolacak tabii, gençler ne yapacak?
Bak ben yemeğe değil.
Gençler yemesin, içmesin, yaşamasın.
Kimse çalışmıyor, çalışmıyor.
E neyine çalışacağım? Asgari ücretten az para veriyor.
Çalışmıyor.
Neyine çalışayım?
Maaşı ver çalışmıyor.
Tamam neyine çalışacağım? Bana asgari ücretten az para veriyor.
Neyi?
Ben neyine çalışayım?
Neyi asgari ücreti?
Bana asgari ücretten az para veriyorlardı.
Ben de asgari ücrete çalışmaya emekli oldum.
E tamam ben neyine çalışayım emeğimin hakkını almadıktan sonra?
Niye? Niye?
Tamam emeğimin...
Her yerde farklı. Ha.
Çok seviyoruz seni Erdoğan.
Millet çalışmıyor hemşerim bak. Gerçekten çalışmıyor.
Millet tembel mi diyorsun abi?
Millet çalışmıyor.
Abi ben niye çalışayım emeğimin karşılığını almadığım zaman?
Hazır yiyor. Hazır yiyor, nasıl çalışıyor? Para geliyor. Nasıl enayiyle kilo diyor ya. 15-20 bin lira, 30 bin lira kilo diyor. Onun için oğlunu çalışmıyor. Öyle yan gelip yatıyor aşağıya. Millet zaten kiracı o değil parasını.
Millet çalışmasa
He.
Abi, abi bir saniye.
nereden bulacak parayı abi?
Türkiye 85 milyon.
He.
Tamam mı? Şimdi sen dedin ki 2000 liraya ben çay toplamaya adam bulamıyorum.
Evet.
Abi.
2000 lira yomiye vereyim ben ya.
Tamam abi, tamam abi, tamam.
E. Benim çay kilosu 17 lira. Ben 2000 lira yomiye vereyim.
Tamam, tamam abi, sorumu sorayım. Tamam. 2000 lira yövme veririz. Şimdi 85 milyondaki bir işsizlik oranını senin çay bahçelerin karşılayabilir mi?
Ya bir çay bastı işte orada git orada adam bulamıyorsun. Çay toplumu adam bulamıyor kimse.
Ya tamam, adı niye bulamıyorsun işte adam abi?
Ne?
He?
Gelmiyor kimse.
Şimdi abi çay 2000 lira günlük yövmiye veriyorsun değil mi abi?
Çalışmak istemiyor.
Kaç ay sürüyor çay sezonu abi?
He?
Çay sezonu
Mayıs'a başlıyor, Ekim'e kadar sürüyor. He.
Mayıs'tan Ekim'e kadar 5 ay falan sürüyor mu toplama?
Evet aşağı yukarı yani.
Öyle mi?
He. He.
Var mı Rizeli, öyle mi? 5 ay sürüyor mu çay toplama?
Evet abi. He. Aşağı yukarı sürüyor yani.
Yani siz o zaman her gün 2000 lira veriyorsunuz bu elemanlara.
He. He. Evet her gün 2000 lira.
Belki bir de ay veriyorsun. Bir ayda 10 gün 20 gün çay topluyorsun da.
Nasıl 2000 lira ya? Kime topluyor? Bir kişiye mi topluyor ama? Bir kişiye mi topluyor?
10 günde 10 günde topluyorsun çayı.
30 gün iş veriyor musun abi, 30 gün?
Benim bitiyor ona gidiyor, ona bitiyor ona gidiyor.
Öyle de senin çayın 10 güne bitiyor.
Öyle zaten ha. Zaten öyle yani.
Sen öyle de birkaç kişinin çayını birden topluyorsa doğru.
Tamam toplayacak da işte sonra onun yövmesi bak.
Benim de çayım var. Bak yarılığa vermişim.
Sonra abi 5 ay
Bak bir dakika. Cebinde 5 kuruş para harcamadan götürüyorsun, getiriyorsun, yedi içiyorsun 2000 lira para alıyor. Ayda 60 bin lira yapıyor.
Yarıcıya vermişim ben %60'dan veriyorum. Şimdi %60'dan da almıyor ya.
Almıyor ya, niye almıyor?
abi adam
Para kazanamayayım diye almıyor da %70'den çayı vereceksin yerce %30 kat.
Niye kaç ton say veriyor? Kaç ton say veriyor yani?
20 ton çay veriyor.
Ya 20 ton verse para kazanamıyor yani. Ben veriyorum bir ton veriyor, ben para kazanıyorum, o kazanamıyor.
20 tonun %70'ini yarıcı alıyor zaten.
Onu geç.
abi 5 ay sen adama çay toplattın.
Geldi adam parayı yaptı. 7 ay ne yapacak bu adam?
Gitsin başka işe çalışsın.
Mesela.
He?
Mesela.
İnşaat sektörü var, şeyler var, gitsin çalışsın yani. İş yok mu memlekette?
Yani senin ekonomi, senin abi işsizliğe senin çözümün bu mudur yani?
Ya memlekette iş yok mu yani? İşsizler değil, işsiz.
Abi ben soruyorum abi.
Ya işsizlik millet kendi yaratıyor. He, kendi çalışmıyor, hazır yiyip yatıyor aşağı yani.
İşsizliği kendi yaratıyor.
O kadar yani. He, çalışan iş var.
Çalışana iş var.
Çalışan iş var abi. Çalışmayan yan gelip yatıyor aşağı yani.
Abi yan gelen yatanlar bizim konumuzun dışında. Biz çalışanların derdini soruyoruz.
Çalışan Allah aşkına bak ben de tek kişiyim.
Mesela asgari abi.
Bak tek çalışan biriyim. Kira veriyorum. 4 tane çocuk bakıyorum. Ben nasıl geçiniyorum? Allah aşkına olsun.
Tamam da abi mesela asgari ücretle çalışan bir babayı düşün abi. Evi de kira.
Bak o zor. Ona bir şey demeyeyim bak. Ona ben katılıyorum bak.
Tamam işte bir abi işte ben onları soruyorum abi.
Tek maaşta bak geçim zor. He. Tek maaşta zordu. Kim olursa, ister emekli olsun, ister tek zamda zor.
Ben onu soruyorum abi. Ben onu soruyorum.
Ama çoğu da tek maaş almıyor. Çift maaş alıyor. Evden geliri var. O emekliler var ya, çoğunun emeklilerin çift geliri var. Maaş alıyor, ona gele bunu.
Olmayanlar
Yo 10 bin ayrı bak.
ölsün mü abi?
Yo ölmesin.
Olmayanlar ölsün mü abi?
Niye ölsün? Herkes yaşasın. Niye ölsün ki? Ya herkes.
Peki diyelim ki gerçekten hani emeklilerimizden hani insanız ya. Hani onlar da bizim kardeşimiz ya. Diyoruz ki mesela iktidarın veya muhalefetin bak. Hem iktidar hem muhalefet. Abi emeklilerimiz gerçekten ciddi sıkıntıda değil mi abi?
Tamam doğru abi.
Kiralar yükselmiş.
Doğrudur.
İktidardan veya muhalefetten şöyle bir çalışma duydun mu? Mesela biz geliri düşük olan emeklilerimiz eğer kiracıysa gelir beyanını ve kira beyanlarını versinler, devlet olarak biz yardım edelim diye iktidardan ve muhalefetten bir teklif duydun mu abi?
Yok onu yapmaları için bak onu yapmaları için kendi maaşlarını düşünmesi lazım. Kendi alıyla yan ya alıyor orada milyonlar alıyla yatıyla aşağı yani.
Niye?
Desinler ki biz bu işi almıyoruz, emekli dağıtın. Onu demiyorlar. Kendileri çünkü hazır para alıyor. Millet aç, millet aç diyor. Başka bir şey demiyor yani.
İşte böyle bir çalışma duydunuz mu abi?
Yok ya, kimse demiyor ki.
Yok.
Çünkü para sıcak.
Mesela abi iktidarın gündeminde anayasa, muhalefetin gündeminde gelecekteki Cumhurbaşkanı adayı kim olacak?
He.
Abi ekonomi, millet aç, sefil, sıkıntı yaşarken niye bunlar konuşulmuyor?
Vatandaş düşünen yok ki.
Niye bunlar gündeme getirilmiyor efendim?
Vatandaş kimse düşünmüyor ki. Düşünüyor mu vatandaş kimse? Herkes kendini düşünüyor.
Peki.
Onlar bizi cebini düşünmüyorlar abicim.
He.
Onlar kendi cebini ancak düşünüyorlar. Onlar bizi Türk milleti düşünmüyorlar. Ancak onlar kendi cebini düşünüyorlar.
Cebinde olsun yeter.
Herkes kendi mafyatır abicim. Eğer mafyatı varsa olur. Mafyatı yoksa olmaz. Bizim Türk vatandaşı böyledir.
Peki.
4 yıldır şu tramvay hadisi bitmedi. 4 yıldır.
Hı.
Millet burada perişan oldu. Biz Eyüp'e gidip gelemedik. 4 yıl.
Ya bir senelik işi 4 yılda bitirdiler. Niye? Çünkü para geliyor, belediye parayı aldırıyor ya. Vatandaşa otobüste o diyor, o diyor, o diyor, o diyor. Bak alt yerde 20 bin lira otobüs bileti.
Yani İmamoğlu bu işi yapamadı diyorsun sen.
O da yapıyor.
Amına koyayım.
Niye?
Küfür etme bak. Küfür etme.
Söyleyeyim mi? Niye?
Küfür etme.
Söyleyeyim mi abi bak. Bak CHP'nin de tamam o yanlıştı pardon.
küfür
O yanlıştı tabii küfür etmeyeyim.
Bak o kadar insanın içinde bu dili kullanabilirsin.
Tamam,
sen bence konuşma. Sen bence konuşma. Demin de girdin kameranın önüne.
Tamam, yine de
Sen bence konuşma.
Küfür iyi bir şey. Küfür etmeyeceksin. Bak kim olursa
bir kere dilini bir topla. Tamam.
Bizim için birdir.
Dilini bir topla.
Hepsi de bizim için birdir.
İyi bir şey değil.
PKK'nın arkasında olan parti benim yani Türkiye'yle hiç alakası yok.
Onu öyle söyle ama küfür etme bak. Toplumda küfür etme yani.
Almanya'dan geliyorum.
Almanya'dan geliyorsun.
Almanya'dan geliyorum. İşte ama bak PKK'nın arkasında olan parti Türkiye'ye yani yasak olması gerek.
Başına
Yani 17 abi.
Tamam, git ülkemde yaşa, ülkenin
Ülkemde yaşıyorum zaten işte tatil için geldim.
Yönetimiyle, buranın hükümetiyle ilgili yorum
toplumda Bak,
Ben Türk'üm ama.
sen Türksün ama
bak, bak,
Benim atalarım işte buraya gelip savaştı aynen.
Dinle beni bak.
Efendim.
Küfür etme.
Abi, Abi,
Küfür tamam.
olsun.
Ya böyle gel ya oradan.
Tamamdır.
Ses girmiyor.
Başına bela
Program bozuluyor. Abi.
Küfür etmeye göre. Tamam abi. Olay bu yani.
Delikanlı sen önce bir dilini düzelt. Tamam ondan sonra gel.
Tamam. Orada
Sen bir dilini düzelt ondan sonra gel. Tamam. Senin sözünü kestik.
Benim sözüm gençlerde kaldı.
Son sözünü söyle.
Son sözüm yok ya.
Bak sana söylüyorum. DEM Partisi'ne bir daha laf söylersen senin ciğerini...
Tamam.
Ben gençler hakkında işte çalışmıyor, iş beğenmiyor diyorlar ya. Ben şu an iş arıyorum ama yok yani. Yani askeri, benim kendi mesleğim var abi bak.
Çay bahçesine git, günlük 2000 lira yövmiye var. Çay
Tamam ama şu an burada yaşamıyorum ben. İzmir'de yaşıyorum.
Yemenileri bağla böyle.
Tamam ben şu an burada yaşamıyorum. Zaten İzmir'de yaşıyorum.
Tamam Rize'ye git işte.
Abi niye?
Rize'ye git.
Ne yap? Bu ne yaşıyor?
O kello.
Rize'ye nasıl gideyim abi ailemi bırakıp? Ailemi bırakıp nasıl gideyim?
Yatacak yer, yiyecek, içecek de veriyor.
Ailemi bırakıp nasıl gideyim? Ailemin yanında niye bu imkan olmuyor da ailemi bırakıp gidiyorum? Bu zor şarta dayanıyorum.
Arkadaşlar çözümü öyle gösteriyorlar da o açıdan.
Ya hayır abi benim babam Kıbrıs'ta ya, yurt dışında Kıbrıs'ta çalışıyor.
Bak, iş var diyor
Yemin ederim adam tek başına ev geçindiremiyor şu an. Yani ben okumuyorum hadi ben çalışmıyorum benim masrafım yok diyelim. Bir tek erkek kardeşim var okuyan. Bir de ev var yani evimiz de kira değil. Ona rağmen Kıbrıs'ta çalışmasına rağmen yetiremiyor. Ben ne yapayım şimdi? Benim kendi mesleğim var, kuaförüm. Bana asgari ücretten az para veriyorlar. Ben akşama kadar affedersin anam ağlayacak dükkanda. Herkesin ağız kokusunu çekeceğim. Ondan sonra asgari ücretten az para alacağım. Sonra iş beğenmiyor olacak yani. Hayırdır?
Valla buna laf söylenen gitsin bir çalışsın bakayım. Bir çalışsın bakayım. Akşama kadar anaları ağlasın. Sonra asgari ücretten az para alsınlar. Sonra iş beğenmiyor olsun. Sonra biz iş beğenmiyor oluyoruz yani.
Tamam da çocuk bilgisayar mühendisliğini bitirmiş, kimya fakültesini bitirmiş, biyolog olmuş, bir şey olmuş yani. Eczacılığı bitirmiş, bir şey bitirmiş.
Şu an okuyanların hepsi A101'de zaten.
İnşaat mühendisi olmuş, makine mühendisi olmuş.
A101'de.
Onlara iş var mı?
Yok.
Var.
Ama nasıl var?
Var. A101'lerde, burada bulaşıkçı, o inşaatlarda çimento taşıyacak adam aranıyor yani.
He. İşte diyorum ya A101'de BİM'de.
Bak onlara da iş var yani.
Aranıyor işte. Okuyanların hepsi zaten şu an A101'de, BİM'de, işte o tarz yerlerde. Benim de sonum olacak okumama rağmen. Şu an imkanım olsa dükkan açarım ama dükkan açmak da çok pahalı.
Şu çözüm bu değil efendim. Yani çocuğun eğitimine uygun bir iş bulması, öyle değil mi?
Değil değil. Ya tabii canım.
Problemin böyle çözülmesi gerekiyor.
Ya herkesin söylemek kolay.
Atanamayan öğretmenler, atanamayan bir sürü işte değil mi?
Herkesin ağzı torba değil yani. Tutamıyoruz işte.
Evet.
Gençlere laf söylüyorlar.
Etmeyin. Gerçekten yapmayın.
Niye?
Ya oraya hikaye okuyor. Öğretmenle atandığı zaman zaten seni beni unutuyor yani. Memur olduktan sonra iş bitiyor. Daha vatandaşla ilgilenin, sözüyle ilgilenin, öğretmenle ya. Hadi şunu yapmayın ya. Öğretmene atanamayın ya. O kadar iş, ne atansa ne olur, atanmasa ne olur yani.
Ya atanamayıp da abi bir şey söyleyeyim sana.
He, ya hepsini okula mı taşısın öğretmenler? Herkes okula mı gidecek yani? Yapmayın gözünü seveyim ya. Bırakın şu öğretmeni ya.
Atanamayıp da abi atanamayıp da intihar eden gençler için hiç mi senin vicdanın sızlamıyor abi?
He, ya. Ya niye ya?
He?
Ya niye etmesin
Senin hiç mi vicdanın sızlamıyor abi?
abi zanı kim veriyor?
He?
Zanı veren kim?
Ya canı veren Allah da abi.
He, Allah size almasın diye.
Ben de sana diyorum ki atanamamış çocuk yıllarca atanamamış, artık bu bunalıma girmiş, intihar etmiş.
Başka iş yapsın ya. İlla öğretmenlik mi yapacak yani?
Ya sen abi canı Allah veriyor, Allah alır da çocuk bunalıma girmiş, canını almış.
He. Ya niye bunalıma giriyor kardeşim ya?
Bu senin vicdanını sızlatıyor, ben onu soruyorum.
He. Öğretmen atanamadı, öğretmen atanamadı. Başka bir şey yok, başka bir şey yok yani.
Benim dayım açıktan üniversite okudu. Açıktan üniversite okudu. Dayım Migros'ta çalışıyordu. Migros'ta çalıştıktan 2 sene sonra dayıma haber geliyor. Üniversiteyi kazanmış, memurluğu kazanmış ama 2 sene sonra haber geliyor. Bir tek öğretmen de ki bütün memurlar atanamıyor. Adam 2 yıl Migros'ta çalışıyor ama atanmış.
Nereye adam koyacak, nereye çalışacak herkesi?
Ne?
He, belli bir iş yerinin belli bir kapasitesi var. Oraya kadar lazımsa alıyor zaten.
Abi ben öğretmene laf söyleme diyorum da öğretmenden bahsetmiyoruz ki, bütün memurlardan bahsediyorum şu an.
He. Ya olsun.
Adam Migros'ta çalışıyor, 2 yıldır atanmış ama atanmayı bekliyor. Bir tek öğretmen değil yani, öğretmenleri koruyorum da.
Ya o mesela başka iş yapsın.
Kaç tane memur var Allah için Türkiye'de ya?
İlla öğretmen atanacak, memur atanacak, yok hemşire atanacak.
Atanacak tabii, niye okuyor bunlar?
Niye atanacak ya?
Ben hayrıma mı okuyorum devlete ya?
Ne oku, oku.
Bunlar hayrına mı okuyor devlete ya?
Okuyacaksın, kendi oku. Ben okumadım, kendi okudum.
Devleti kazandırmaya mı okuyor bunlar? Adamlar niye okuyor, götünü yırtıyor affedersin? E salak salak konuşma o zaman.
Salak salak sensin.
Adam niye okuyor?
Herkes iş alacak yani.
Adam üniversiteyi niye okuyor? Adam ya burada üniversite okuyan yok mu?
Öğretmen iş alacak, yok şey alacak, polis alacak.
Siz üniversiteyi devlete kazandırmaya mı okuyorsunuz?
Onu geç.
Devlete kazandırmaya mı okuyorsun?
Neyse tamam bırak, yok yok gerek yok, gerek yok.
Hayır abi, atanacak, niye atanmasın?
Tamam yok gerek yok. Karşılıklı.
Adam kaç sene çalışmış, üniversiteyi kazanmış.
Yok yok sen bana konuş, bırak tamam sen.
Abi adam kaç sene çalışmış, üniversiteyi kazanmış. Ya bir sus sen konuşmayı öğren ilk önce.
Karşılıklıya gerek yok, karşılıklıya gerek yok.
Ya adam üniversiteyi kazanmış, kaç yıl okumuş, devlete kazandırmaya mı okuyor abi? Okuyan tabii atanacak yani, haksız mıyım?
Biri bana haksızsın desin ya. Ben okusam şimdi niye okuyayım abi? Hayrıma mı okuyacağım? Ben niye okuyorum? Memur olmak için okuyorum. Başka bir şey olmak için okuyorum yani, değil mi?
Herkes okusun, memur olsun.
Abi sen niye okuyorsun?
Tarım yok, hayvancılık o yok, bu yok. Onlar kim yapacak?
Abi yanlış anlama, devlete çöpçü de lazım. Orası ayrı bir dünya. Ama ben okuyorsam, benim amacım varsa o amacı da karşılamak zorunda yani, anladın mı?
Okuyan cahil herkese devlet iş bulamaz. Herkes işte devlet bulacak ama hayır, alakası yok.
Ya siz devleti korumaya çok devam edin. Sonra böyle 13 bin lirayla sürünürsün kadın, ne yapacaksın?
Siz devlet düşmanı mısınız?
Ne yapacaksın? Ben devlet düşmanı değilim.
Devlet değil efendim, hükümet
Devleti
Ben devlet
diyeceksin.
olmayanın
düşmanı değilim.
Hükümet diyeceksiniz, hükümet.
Ben hakkımı
ha hiçbir şey olmaz.
Devlet değil abi.
arıyorum. Ben hakkımı arıyorum.
Devlet değil.
Tamam, hakkını arayacaksın da hesaplı arayacaksın.
Hükümettir abi.
Öyle lüzumsuz konuşmalara gerek yok. Akıllı konuşacaksın.
Hayır, o zaman ben akıllı konuşuyorum zaten.
Bağırıp çığırıyorsun.
Sen de adamı görmüyor mu?
Ya
Ne diyorsun?
Atanamıyor, atanamıyor, atanamıyor.
biraz gerildi ortam da ondan. Biraz sakinleş.
Gerek yok.
Sen biraz
Atanamıyor, atanamıyor.
Sen diyorsun ki her üniversiteyi bitirene devlet iş versin diyorsun, değil mi?
Verecek tabii. Abi ben devleti kazandırmaya mı okuyor?
Tamam, devlet alıyor, imtihan açıyor.
Verecek. İnsanlar niye yok? İnsanlar niye bir dünya para? Yanlış anlama, KYK yurtlarına geçirirken iyi ama.
Kaliteli insanları alıyor.
KYK yurtlarına geçirirken iyi. Ben okumuyorum zaten. Ben okuyanlar için söylüyorum.
Okumak güzel de kaliteli insanlar işi alınıyor. Ama
Sen ne diyorsun?
ya neyse sen sinirlen. Sen biraz sakinleş. Gel abi gel.
siz ne soruyorsunuz?
Ben senin gündeminde ne var abi?
Benim gündemimde bir şey yok.
Ülke sorunlarından ilk sıraya konması gereken gündem nedir sence?
Herkes ekonomiden bahsediyor da doğru, dünyada ekonomik kriz var.
Evet.
Ülkemizde de biraz ekonomik kriz var.
Biraz.
Ama tabii biraz diye var ama devlet PKK ile uğraşıyor, onunla uğraşıyor, bununla uğraşıyor. Bir de böyle efendim devleti, hükümeti kötüleyen insanlar, birlik beraberliği bozmak için insanlar çıkıyor ortaya. Tamam, geçim sıkıntısı var ama dünyada var burada.
Biz PKK ile yeni mi mücadele etmeye başladık abi?
Yok, 30 yıldır, 40 yıldır yapıyoruz.
He?
40 yıldır yapıyoruz.
Niye o zaman onlar bunu mazeret olarak göstermiyordu da niye şimdi siz bunu mazeret olarak gösteriyorsunuz?
Hayır, devletin çok,
Zaten devletin asli görevlerinden bir tanesi abi, bizim güvenliğimizi sağlayacak, öyle değil mi?
yani ekonomik giderlerimiz çok, israf çok.
He? Tamam da
İsraf var, o giderler var, lüzumsuz giderler var. Devletin devlet kendi içerisinde birbirini böyle ne bileyim lüzumsuz harcamaları var.
işte
İktisat olsa, yani devlet kendisini böyle korumaya alırsa o giderler tabii ki olacaktır. O zaman biraz ekonomi düzelir ama ekonomiyi bahane edip de memleketi bölmeye, parçalanmaya, tefrikaya gerek yok ya.
kim mesela ekonomiyi bahane edip de ülkeyi bölmeye çalışanlar kimler?
Ya internette görüyoruz.
Mesela.
Aa, Türkiye'yi sattılar. Her şey bitti, Türkiye bitti, öldü gitti diye böyle feveran yapıyor. Bunlar lüzumsuz bağırma çığırmalar. Yanlışlara söylesin ama lüzum
Ben yurt dışından geliyorum. Ben yurt dışında olmama rağmen buradaki fiyatlar bana çok pahalı geliyor. Ve düşünüyorum ki buradaki insanlar nasıl geçiniyor? Ben bile şikayet ediyorsam bu halk burada nasıl geçiniyor? Yani ben bu bayana katılıyorum yani gerçekten.
Bak benim babam Kıbrıs'ta çalışıyor.
Sakin ama sakin.
Tamam, sakin. Benim babam yurt dışında çalışıyor.
Gerçekten bak.
Kıbrıs'ta. Kıbrıs'ta deli para kazanıyor. Özel meslekte, tamam mı?
Yani gerçekten
Deli para kazanıyor. Burada bir ev geçindiremiyor. İki çocuğu bir karısı var.
ben bile şikayet ediyorsam
Burada bir ev geçindiremiyor yani.
Tamam bak bunu üçüncü defa söyledin. Tek tek tekrara giriyorum.
Amcaya söylüyorum çünkü.
şey var.
Heh.
Mesela bir piyasada lokantada aşırı fiyat şeyi var. Devletin kontrolsüzlüğü var. Hükümetin kontrolsüzlüğü var. Yani Aşırı fiyatlar turistleri kaçırıyor. Mesela diyorlar ki turistler Yunanistan'a gidiyor, İtalya'ya gidiyor. Niye gidiyor? Vatandaşın insafsızlığından, vicdansızlığından veya ne bileyim doyumsuzluğundan 1 liranın fiyatını 10 lira çekiyor. Yemek 200 lira yemeği 1000 lira çekiyor. Bunlar şey maalesef ülkemizin zararına olan şeyler.
Neden öyle yapıyor vatandaş? Vatandaş sana bir söyleyeyim mi? Şu an var ya. Şu an var ya bak vatandaş Vatandaş
Denetimsizlik var abiciğim. Bak şimdi adam yemek yedik, adam bize garson parası alıyor 106 lira. Neden? Hizmet. Ya hizmet şey alabilir mi? O zaman söyle sen servis yapsın, ne alakalı?
Abi vatandaş eskiden 10 lira kazanıyorsa şu an 1 lira
Denetimsiz olursa böyle olur.
Siz gurbetçi misiniz?
kazanıyor yaptığı işten.
Ben Almanya'dan geldim. Dayı bak ben 7 yıldır Almanya'dayım, tamam mı? Gitmeden önce 20 bin lira borcum vardı. Gittim, şimdi 100 bin lira param var. Örnek düşün sen artık.
Bir şey söyleyeyim mi kardeşim? Fırsatçıların, bak bir dakika bir saniye.
Yani fırsatçı olursa öyle olur aynen.
Fırsatçıların en sevdiği dönemleri yaşıyor.
En güzel ne biliyor musun? Gariban insan bankaya kendini şey yapıyor, zincirlettiriyor, tamam mı? Banka senden bir verip üç alıyor. Tamam mı? Sistem bu yani. Başka bir sistem yok.
Fırsatçıların fırsat doğulduğu bir gün.
Bir de şöyle bir şey var.
Hükümet daha denetimli, daha caydırıcı cezalar vermesi gerekir.
Ne gibi denetim yapması gerekir abi?
Denetim, ya serbest
Serbest piyasa.
Bak bir de şöyle bir şey var.
piyasa fiş alacak, fiş soracak, malın girişine bakacak, çıkışına bakacak, kontrol edecek.
Evet. He?
Bunları senin vicdanına bırakmayacak.
Devletin esnaflar fiş kesiyor mu, fatura kesiyor mu diye devletin derken bugünkü hükümetin, devlet demeyelim de bugünkü hükümetin benim esnafım fiş kesiyor mu, fatura kesiyor mu diye bir derdi var mı sence?
Kaçırın vergi. Hı. Olması lazım.
Var mı, var mı?
Ya illaki vardır ya.
Var mı?
Bir baba evinin gelini.
Abi sen 20-22 yıl önce piyasalar maliyeci kaynardı.
Evet.
Fiş kesiyor mu, fatura kesiyor mu, irsaliyesiz mal taşınıyor mu diye piyasalara girerdi maliyeciler, vergi levhası var mı yok mu diye kontrol ederdi.
Olması lazım diyoruz işte.
20 yıldan beri bu niye yok? Hiç merak ettin mi bunu?
İşte onu sor, tamam haklısın.
Merak ettin mi abi bunu?
Ediyorum.
Neden?
Tamam.
Neden biliyor musun? İki tip vergi sistemi var. Dilimde tüy bitti anlata anlata. İki tip. Bir, beyannameye dayalı vergi sistemi. İki, dolaylı vergi sistemi. Bu hükümetin vergi sistemi dolaylı yönden vergi sistemi. Diyor ki bu hükümet, benim diyor esnafım kazansın. Vergi levhasındaki rakam önemli değil. Fiş kesmiş, kesmemiş önemli değil. Ben ona ne maliyeci gönderirim ne müfettiş gönderirim. O diyor bir dakika. O diyor kazanacak diyor. Araba alacak, çocuğuna bisiklet alacak, tatile gidecek, çocuğunu özel okula yazdıracak, televizyonunu değiştirecek, halısını, mobilyasını, perdesini değiştirecek diyor. Piyasada parayı harcayacak, yiyecek. Ben orada dolaylı vergilerden, katma değer vergilerinden, özel tüketim vergilerinden ona o vergi levhasından daha yüksek vergi alıyorum diyor.
Siz hazırlıksınız. Bu hazırlıksınız. Güzel konuşuyorsun da biraz yanlış Biraz yanlış konuşuyorsun.
Yanlış mı dedim?
Taraflı konuşuyorsun.
Yanlış mı?
Ya bir bölümü suçlamak konuşuyorsun sen.
Ben suçlamak değil, ekonomistlerin...
Hayır. Sen evin gelir gideri nasıl düzenliyorsan devlet de gelir giderini düzenler. Hükümet düzenler. O kadar senin gibi.
İşte abi alıyor, alıyor. Alıyor diyorum, almıyor demiyorum ki.
Vergi alıyor.
Alıyor diyorum.
Haksız vergi mi alıyor?
Haksız vergi alıyor demedim efendim. Dolaylı yönden vergi alıyor dedim.
Tamam, aldığı vergileri ne yapıyor? Yatırıma dönüşüyor.
İşte ne yapıyor?
Vergi almasa devlet yaşar mı? Hükümet yaşar mı?
Nereye yatırım? Nerede yatırıma dönüşüyor işte abi?
Nerede yatırıma dönüşüyor?
Yani doğruya doğru, yanlışı yanlış demek hepimizin görevi.
Evet.
Hükümet ki hangi partiden olursa olsun. Doğru yapıyorsa destekleyeceğiz. Yanlış yapıyorsa şu yanlıştı diyeceğiz. Hangisi? Yanlış da var, doğru da var canım. Hepsi yanlış değil. Her şey yanlış değil ki canım. Hayır, alakası yok. Her şey yanlış değil.
Sen ne doğru? Bana bir tane doğru göstersene ya. Sen zenginden alma vergiyi.
Şu anda burada rahat yaşıyorsun, konuşuyorsun bak.
Bak. Bir saniye. Ne konuşuyorum?
Her şeyi konuşuyorsun, yiyorsun, içiyorsun, geziyorsun.
Konuşacağım tabii ya.
Yakında konuşamayacaksın burada.
Hayır, alakası yok.
Evet, yakında konuşamayacaksın.
Ama işte bunlar nimet.
Son sözlerinizi konuşun. Yakında
Bunlar nimet.
Tamam da nasıl bir nimet?
Senin evinde en az 3 çift 5 çift ayakkabın var.
Allah Allah.
Elbisen var.
Var, Nerede senin var o zaman?
Ya hepimizin var. Ya Allah Allah.
Benim evimde yok.
Ya israf had safhada.
Bak, ayakkabıma bak.
İsraf had safhada. Ne oldu benim?
Ayakkabıma bak.
Ha ben de onlara giyiyorum.
Sen diyorsun ki 10 tane var. Ben iki delik bak.
İsraf had safhada, ekmekle çöpe atılıyor.
Kim yapıyor abi?
Vatandaş atıyor.
İsrafı kim yapıyor abi?
Vatandaş yapıyor.
Mesela asgari ücretli ve emekli bir vatandaş.
Asgari ücret düşük. Asgari ücret yükselmesi lazım.
Dedin ki abi bir de
Emekli maaşı 12 lira Daha ne o zaman?
O düşük, düşük. Tamam, o düşük. Onun yükselmesi için hep beraber söyleyelim.
Peki Senden benden daha elimize maaşımızı elimize geçmeden elimizden paramızı alıyor mu bu adam vergi?
hep beraber.
Alıyor değil mi vergisini? Peki milyar dolarlar bu zenginleri niye affediyor vergilerini? Her sene her sene yapılır mı?
Var mı öyle bir şey mi var?
Yanlış.
Olmaz mı ya?
Varsa yanlış onlar.
Var mı? Var mı?
Ben şeyde ben müfettiş değilim.
Böyle milyarlarca efendim Affedilen.
Ben müfettiş değilim ki. Devlet müfettişi.
Televizyonda mı seyretmiyorsun sen?
Devletin kurumları oraya sormak lazım.
Televizyonda mı seyretmiyorsun? Halk TV seyrediyor musun sen?
Hayır, biz esnaf değiliz, biz halkız. Biz ticaretçi, tüccar da değiliz. Bunlar tüccarla bilenlere soracaksın.
Ya tüccarla değil, tüccarla bir alakası yok ki bunun ya.
Abi böyle büyük oranda vergiler, affedilen vergiler mi var Türkiye'de?
Ne diyorsun sen ya? Her sene var ya, her sene, her
Var mı? Delil var mı? Bilgi var mı? Belge var mı? Halkın söylediği...
Ya televizyonda çıkıyor söylüyorlar bunu ya.
Televizyon her söylediğine inanıyor musun?
İnanıyorum, niye inanmıyorum?
İnternetteki her söylediğine inanıyor musun? İnternetteki her şeye inanıyor musun?
İnternet değil ya. Bas bas bağırıyorlar ya. Sen o 5 tane çetene ne kadar para... Hangi bir gün 1 lirasını aldılar ya?
Ya o çete dediğin, tamam, çete dediğin yanlış bir ifade.
Ha, dediğin ne Ne ifadesi abi bu?
Ne yaptı o çeteleri, ne yapıyorlar?
Çete ne yapmadı burada? Dur.
Köprüleri yaptırıyor.
Ne yaptırıyor?
Alt geçitleri Avrasya'yı yaptırıyor, Marmara'yı yaptırıyor, havaalanlarını yaptırıyor.
Tamam.
Çete o mu?
Kaç sene, Kaç sene alıyor onun parasını?
Yapılmasın bunlar.
100 liraya yapıyor, 100 liraya, 500 liraya alıyor, 1000 lira alıyor ondan. Biliyor musun bunu?
Sen evini yaparken soyduruyor musun kendini şeye, ustalara?
Ben ne yapabilirim ya?
Hükümet de kendisini soydurmaz.
Hükümet yapıyor. Nasıl soydurmaz?
Soydurmaz. O muhalefetin şeysi.
Muhalefet yok bunun ya.
Muhalefetin yanlış şeyleri.
Muhalefet.
İhalede girecek adam, ihaleye girecek. Sen de gireceksin, ben de gireceğim ama en iyisine vereceksin. En iyi yapana, en kısa yapana.
Yol yapmakla her şey bitmiyor.
Bitmiyor, tamam bitmiyor.
Ha sen sadece yolu Avrasya diyorsun ya, bir kiracıyı sor, bir vergi vereni sor, bir emekliyi sor, bir askeri ücretini sor.
Hepimizin
Sen bir bunları sor, ben bir de onların içini bir öğren.
neyin eksik?
Evinde ekmek alamıyor musun?
Tuzun kuru alamayanlar var.
Alamıyor musun ekmek?
Ben almışım, alamayanlar var.
Alamayanlara verelim. Alamayanlara biz yardımcı olalım. Elimizden geldiği kadar de söyleyelim. Hep beraber bak buna bu geçim sıkıntı.
Hükümetin yanına yaklaşabilir misin acaba?
Bak yaklaşıyoruz burada bak. Bu şimdi televizyonda söylesin bunları.
Bu
O da duysun.
sokak röportajıdır bunlar.
Tamam bunları da duysun. Sesimizi duyuralım bu şekilde. Yanlış.
Yani sokak röportajlarında da ne olduğunu da biliyoruz.
Vatandaş asgari ücret 17 bin lira tamam. Yani belki
Sen 17 bin liraya bana bir bütçe yapsana. Yap. Ya bırak 17 bin liraya yapsın. 12 bini geçtik. Yap.
ne yapacağım sana?
Kirası, yemesi, içmesi,
Kirası, yemesi, içmesi, yol masrafı.
Ya kira veren arkadaşlar çok zor durumda.
Sosyal faaliyeti bırak.
Kira veren insanlar zor durumda. İstanbul'u terk etsinler, gitsinler Anadolu'da inek beslesinler, koyun beslesinler.
Niye? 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 Abi niye terk etsinler abi İstanbul'u?
Ayrıca mı yapalım?
Hayır.
Fakirler defolun mu diyorsun buradan?
Demiyorum.
Abi sen öyle diyorsun, gözünü seveyim ya.
Hayır, hayır, hayır. Öyle demek istemiyorum. İstanbul'da herkes herkes İstanbul'a gelmiş.
İstanbul'u terk etsinler diyorsun ya.
Herkes İstanbul'a
Ne demek İstanbul'u terk etsin? İlk defa böyle bir şey ya.
Yok.
İstanbul'u buraya getiren kim?
İlk defa. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşına sen diyorsun ki İstanbul'u terk et.
Hayır, hayır. Geçinemiyoruz. Geçinemeyenler vardır. Ama geçinecek iş bulsun gene.
Evet var. Ya geçinemeyenlerin problemini çözelim.
Senin memleketin var mı?
Niye gitsinler diyorsun abi?
Var tabii.
Memleketi olmayan insanlar da var.
Onlara git diyemezsin ki. Burada geçinemeyenler iş bulacak.
Geçinemiyor. Geçinemiyor ve gidemiyor.
Diyor ki aldığım para bana yetmiyor.
Benim köyümde yerim yok.
Ya
Benim tarlam yok. Evim yok. Nereye gideceğim ben?
Çiftçilik yapamayacak. Ne yapacak?
Nereye gideyim abi? Söyle bana nereye gideyim?
Toplama kampına gideceksin abi.
o zaman toplama kampına gitsin. Bak cevabını söyledi arkadaş.
Tabii senin köyün yoksa benim de yok.
Ya ben Türkiye
Ben de toplama kampına gideceğim abi.
Ya biz yanlışlar da hem beraber, yanlışlar da hep beraber. Yanlışa yanlış diyoruz. Hep beraber.
abi hep yanlış, hep yanlış. Kurban olayım.
Hep yanlış olmaz.
Bak hep yanlış. Şu anda
Abi yanlışa yanlış diyeceğim diyorsun da bir saniye diyorsun da biraz önce yüzlerce defa holdinglerin yüz milyarlarca liralık, milyar euroluk, milyar dolarlık vergileri affedildi. Bunlar yok diyorsun, ispat getir diyorsun.
Niye affedildi bunlar? Neden affedildi?
İşte neden affedildi abi?
Ben de sana soruyorum.
Ne?
Cevap sen, ben bilmiyorum.
Sen niye bilmiyorsun?
Hükümet olabilmek için, başta
Öyle bir mantık olamaz. Yüz
Sen bir
kalabilmek için.
milyarlarca, hayır, böyle bir şey olamaz.
vatandaş olarak vergi ödüyorsun da nasıl olamaz?
Akla mantığa aykırı. Yüz milyarlarca vergiyle silmek bu akla aykırı bir şey.
Tamam, bir tane örnek vereyim ben sana o zaman.
Var mı bir delil?
İstanbul Havalimanı dünyanın en iyi kazanan havalimanlarından bir tanesi değil mi efendim?
Evet. Evet öyleymiş.
Bak dünyanın en iyi kazanan havalimanlarından bir
Evet.
Bir numara diyor, bir numara
tanesi.
Evet, evet.
diyorlar.
İki tane holding işletiyor orayı. Oranın kira veya vergi borcu neyse işte 2042 ve 2043 yılına ertelendi 1 milyon 200 milyon avro.
1 milyar 200 milyon.
1 milyar 200 milyon avro.
Şimdi oranın
Avro. TL ile mi çarp abi bu 1 milyar avroyu?
gelirleri başkalarına mı gidiyor?
He?
Devletin kasasına gitmiyor mu oranın gelirleri?
Abi devletin alması gereken vergi ertelenmiş işte, onu söylüyorum.
Özel sektör o.
Almıyor.
Bir tane örnek.
Niye almıyor?
He?
Ya parmağını gözüne mi sokuyor devlet veya hükümet?
ya almıyor.
Niye almıyor işte efendim?
Onu sana soruyor işte, niye almadın?
Ben bilmem.
He?
Ben bilmem niye almadı.
Bilmiyorsan
Bilmezsen devam abi.
Öyle bir şey olamaz diyorum ben.
konuşmayacaksın o zaman.
Olamaz diyorsun. O zaman akşam gidip araştırıyorsun abi.
Ben devlet var.
Böyle bir şey var mıymış yok muymuş, tamam.
Veya akla mantığa aykırı şeylere gerek yok, araştırmaya.
Abi
Lüzumsuz şeyler. O kadar milyarlık şeyler.
lüzumsuz şeyler araştırmaya gerek yok mu diyorsun?
Sen Borcunu siler misin öyle?
Abi,
Alacağını siler misin?
İnanarak aldığını iddia ediyorsun ama.
Neyi? Hayır o kadar borç.
Hayır, niye inanmıyorsun? Almamış, sana kanıt sunuyor.
Zenginin vergisini bağışlayacak.
Hala diyorsun almıştır vergisini.
Hayır, zenginin borcunu devlet vergisini almayacak devlet. Öyle şey mi olur?
Almamış kanıt sunuyor sana.
Zaten zengin adam.
Bankalar da var yayınlandı.
Kanıt sunuyor işte.
Adam zaten zengin. Devlet alacak, onu alması lazım.
Almamış.
Bir liste yayınladılar.
Öyle bir devlet olmaz.
Geçen günler bir liste yayınladılar.
Öyle bir devlet olmaz.
Bir liste yayınladılar. Devletten çokça ihale alan büyük devasa şirketlerin sıfır vergi olduğu yeni bir liste yayınlandı. Gördünüz mü onu?
Ben görmedim.
Görmezsiniz zaten. Tamam. Ha, göremez abi, mümkün değil. Nereden görsün? Nereden göreceksin abi?
Hayır.
Nereden göreceksin?
Sen uzaklaş buradan.
<laughs> Bence de. <laughs>